Şimdi arkadaşlar maalesef bölündüğü için şimdi şurası artı. Dolayısıyla yukarısının sıfırdan küçük olması gerekir. Yani x eksi 3 küçüktür 2 olur. Buradan eksi 2 ile artı 2 arasında olup bu tarafa atarsam artı 1 ile 5 arasında olacaktır. Şimdi burada 2 var, 3 var, 4 var. Eşitlik olduğu için aslında 1 ve 5 de var. Fakat 4 paydayı tanımsız yaptığı için bunu alamıyorum. Dolayısıyla buradan cevabımız Denizli olacaktır. 13. soruda x kare eksi 2x artı 3m eksi 1 büyüktür 4 olması için bakalım ne yapmamız gerekiyor. Hemen bu 4'ü sağdan sol tarafa atıyorum. Bu demektir ki her x elemandır r için pozitif olması demek. Bu da delta'nın sıfırdan küçük olması demektir. Yani b kare eksi 4a c'nin sıfırdan küçük olması demektir. Buradan 4'ler sadeleşir de bu tarafa geçerse buradan 3m eksi 5 kalır. Bu tarafa atarsam 3m olur. Yani m büyüktür 2 olur. Buradan da cevap ne olacaktır? 3 olacaktır. Hemen arkadaşlar şimdi hemen ikili bir tablo oluşturuyoruz. Buradan eksi 1, buradan eksi 2, buradan eksi 3, buradan 4. Küçükten büyüğe doğru sıraladığım zaman eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var. Buradan da 4 var. Birinci denklemde eksi 1 ve eksi 2 köktür. Eksi 3 ve 4 ise ne yapacaktır? Diğer denklemde kök olacaktır. Şimdi şöyle bakıyoruz. Artı, eksi, artı. Burada da artı, eksi, artı. Birinci denklemin sıfırdan küçük olduğu yer işte şurası. İkinci denklemin sıfırdan küçük olduğu yer işte burası. Ortak olan kısımda bakınız ne olacaktır? Eksi 2 ile eksi 1 olacaktır. Yani burası olacaktır.